Dertlerle doluyum yıllardan beri. Felekle bir türlü barışamadım. Neredeyse gelecek ömrümün sonu. Gönlümce tek bir gün yaşayamadım. Sarmış etrafımı çıkmaz sokaklar. Kendime göre bir yol bulamadım. Tanrım, affedilmez günahım mı var? Şu yalan dünyada yaşayamadım. Gençliğim gitti de yaşayamadım. Yaşayamadım. Gençliğim gitti de yaşayamadım. Saçlara ak doldu, yaşayamadım. Yaşayamadım.
Dertlerle doluyum yıllardan beri. Felekle bir türlü barışamadım. Neredeyse.